2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Yılın profesyonel gayrimenkul yönetimi markası G&L Homes and Gardens Maintenance. Direktörler Özlem Beyoğlu ile Burcu Beyoğlu'nu ödüllerini almak üzere buraya davet ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz.
Tebrikler, hoş geldiniz.
Benim ellerim dolu.
Tebrikler.
Ben hemen mikrofonu tabii ki size
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Öncelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden size sevgiler getirdim. Bu ödülü ekibim adına alıyorum. Özellikle organizeye, bu sponsorlarına çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Biz teşekkür ederiz. Tebrikler.
tebrik ederiz. İyi akşamlar.